Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en hızlı şekilde banyo temizliği nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Öncelikle biz işimize lavabolarımızı ve klozetimizi çamaşır sulamakla başladık. İkinci olarak da gördüğünüz gibi banyo duvarlarımızı temizleyeceğiz. Bunun için bir mopumuz var. Ben Silvia mop kullanıyorum ve gerçekten memnunum. Uzun yıllardır kullanıyorum. Herhangi bir mop işinizi kolaylaştıracak. Hani marka fark etmez, sadece memnuniyetimi belirtmek için söyledim. Reklamda değil. Bu şekilde bir su hazırladım. Sıcak suyun içerisine lok, yani lok ya da genel temizleyici, artık ne kullanırsanız onu hazırladım. Şimdi yukarıdan başlıyoruz ve önce yukarılardan aşağılara doğru temizliyoruz. Bu moplar işimizi kolaylaştırıyor. Sağ sol yaparak duvarlarımızı bu şekilde temizliyoruz. E, duvarınızın hani fayansı nasıl bilmiyorum ama her zaman e, Enve ile de olsa lokla da olsa sildikten sonra arkadaşlar bir kurulama yapın ki iz kalmasın. Çünkü şöyle yakından gösterdiğimde gördüğünüz gibi aynalı gibi bir fayans tercihimiz olduğu için iz kalabiliyor. Biz bunu şimdi hemen lokla sildikten sonra kurulayacağız ki tertemiz olsun ve iz kalmasın. Bu şekilde temizliğe devam ediyoruz. Güzelce kıyı, köşe, her yeri altlara kadar siliyoruz. Banyo temizliğinde dediğim gibi ilk önce klozetten ve e, lavabodan başladık. Duvarlardan sonra da en son artık banyomuzdan çıkmadan yine mopla şöyle yer fayanslarımızı da temizleyeceğiz ve temizliği bitireceğiz. Ee, hemen şunu da belirteyim. Banyo halılarını temizliğe başlamadan önce güzelce yıkadık ve şu şekilde kuruması için bekliyoruz. Banyoda çok ayrıntı yerimiz yok ama yine de sıralamayı güzel yapmak önemli. İşimizi kolaylaştırmak önemli. Hani böyle ince şeylerle ince ince silmek yerine daha sık yapın. Bu şekilde temizleyin. Hem daha az yorulmuş olacaksınız hem de canınız isteyecek bu şekilde yaptığınızda. Hani böyle çok ayrıntılı yaptığımda insanın canı istemiyor arkadaşlar. Bunalıyor, sıkılıyor. Ben de bu yüzden bu şekilde tercih ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar temizliğimize devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. En son halini kurularken yine göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şimdi normal silme işlemimiz bitti. Kurulamaya geçiyoruz. Kuru bezimizi taktık bu şekilde mopumuza. Gördüğünüz gibi izler var deterjanla sildiğimiz için. Durulama gerektirmeyen deterjan olduğu için durulama kısmını atladık. Direkt kurulamaya geçtik ama gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu banyomuz. İzlerin kaybolduğunu videodan da görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.